Merhaba dostlarım. Henüz abone değilseniz kanala hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük kulübünün hiçbir yeniliğini kaçırmamak için kanala abone olun. Fernando Muslera, Galatasaray'daki olağanüstü hikayesi olan ünlü kaleci, son 25 gününde Uruguay milli takımından emekli olduğunu duyurdu. Ancak bu, Galatasaray'dan değil, Uruguay milli takımından emeklilik. 133 kez milli takımı savunan kaleci, emeklilik kararını duyurdu. Muslera'nın Uruguay milli takımı ile unutulmaz bir geçmişi oldu, özellikle de 2011'de Arjantin'de düzenlenen Copa Amerika'da da öne çıktı. Tüm maçlara katılmanın yanı sıra, Muslera, şampiyonluğun kazanılmasında önemli bir rol oynadı. Çeyrek finalde Arjantin'e karşı Carlos Tevez'in penaltısını kurtarmasıyla kahramanca performansı, ev sahiplerini turnuvadan elemek açısından kritikti. Milli takım emekliliği duyurusuyla, Muslera'nın futbol kariyerini de yakın zamanda sonlandıracağını tahmin edebiliriz.